Merhaba arkadaşlar, bugün yepyeni bir videoda karşınızdayım. Bugün sizlere yeni aldığım şöyle Fluttershy'yi göstereceğim. Ben bunun kutusunu açtım arkadaşlar. Çünkü biraz zaman kaybedebilirim. O yüzden fazla vaktim yok. Çünkü bir ödevim var, onu yapacağım. İşte yeni aldığım Fluttershy bu. Ben bunu Armağan Oyuncak mağazalarında bulabilirsiniz ya da Toy Shop gibi. Bunun tacı da var. Gördüğünüz gibi burada bir tane tanıtma işareti var. Şöyle söyleyeyim. Böyle bir pony. Hatta yakında bir çekim daha yapacağım. Bunda da bir pony daha almayı düşünüyorum haftaya. Şöyle güzel bir video işte. Ben bunu tanıtmak için geldim. İşte o da burada. Of, saçma. Evet. Böyle güzel bir pony. Of, tacı düştü. Böyle bir pony. Bunun Starlight'ı da var. Starlight. Ay, adını söyleyemiyorum. Neyse, siz biliyorsunuz var. O da var. Ben onu da çok sevdim. Hatta daha önce biliyorsunuz siz tabii ki de Etiket tanıyorsunuz. Soru cevap videomuzda vardı. Rainbow Dash tanıyorsunuz. Pinkie Pie bu ama ben buna Pinkie Mina diyorum gene. Bunu da tanıyorsunuz. O da soru cevap videomda vardı. Evet, ben de vardım. Ama siz like atmamışsınız. Çok üzüldüm. Like atmamışsınız soru cevap videomu ve yorum sorularımı cevaplamamışsınız. Ben sizi küseceğim. Evet, ben buranın yeni bir üyesiyim ve artık bu kanal benim kanalım. Bu kanal benim kanalım oldu. Çok mutluyum. Oh, tacım çıktı. Tacım. Of, çok tatlım. Bakın tacım. Çok güzel. Parıl parıl parlıyor. Çok seviyorum ben bu tacımı. Ve ben çok güzelim. <laughs> Arkadaşlar, benim bu güzelliğim ve tatlılığım için lütfen like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Bir videonun daha sonuna geldik. Unutmayın, like atıp abone olmayı. Sizleri çok seviyoruz. Görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Bay bay. Sizleri çok seviyoruz. Like atıp yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.